Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mining Turtle ile ilgili bir şeyler göstereceğim. İlk önce Blaze Rod alalım. Şimdi Blaze Rod ve bir saniye arkadaşlar. Blaze Rod ve bunlar Blaze Rod ve şey nedir? Kömürden çalışırlar arkadaşlar. Mining Turtle'ı böyle koyalım. Yani Blaze Rod daha iyi. Daha fazla enerji veriyor. 120. Kömür ise arkadaşlar 80 veriyor hatırladığıma göre. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben buraya arkadaşlar Refuel yazarsam, Refuel yazdım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oradan bir tane kömür alır arkadaşlar. Ben bütün kömürleri alması istediğime göre gördüğünüz üzere 80 verdi. Doğru hatırlamışım. Al yazarım. Refuel'e al yazarım. Bütün kömürleri alır oradan arkadaşlar. Kömürleri aldı evet. 5120. Bunu attım mı? Refuel yazalım. Refuel yazdım arkadaşlar. Bir tane aldı gördüğünüz üzere ve 5127 şimdi çıkartırsak 520 40'tan 520'yi o zaman 120 kalır. Blaze Rod demek ki 120 veriyormuş arkadaşlar. O zaman biz buraya Refuel al diyelim. Bütün hepsini aldı ve 12.800 oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya programs yazarsam bana hangi programları yapabileceğimi gösterir arkadaşlar. Şimdi excavate yazacağız. Yani madencilik yapacak o. Excavate kaça kaçlık kazmasını istiyorsanız mesela ben üçlük. Bunun yapımını söyleyeceğim şimdi arkadaşlar ben size. Yapımı ise arkadaşlar bir turtle bir elmas kazma istiyor. Turtle'ın yapılışı ise arkadaşlar 7 demir, bir bilgisayar, bir de sandık. Bilgisayarın yapılışı ise arkadaşlar 7 taş, bir redstone, bir tane de Arkadaşlar ses geldiyse özür diliyorum. Bir tane de ince cam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kazmış. 11 tane 4 bulmuş arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Bir şey soracağım size arkadaşlar. Şimdi devamı gelsin diyenler yorum atsın arkadaşlar. Seriye başlayacağım. Tekkit serisi arkadaşlar. Tekkit serisiyle bir şeyler yaparız artık. Ben bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar.